Cemrem buralardan gittin gideli, hasretini giydim dağlarda gezdim. Gittiğinden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde mü geldim? Gittiğinden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde mi geldim?
Tarladan geliyorum ben. <laughs> Tohumu.
Nereden geliyorsun?
Tarla, tarla dölekliyor. Tohum ekeceğiz.
Tarlayı dölekliyorsun.
Tohum ekeceğiz biz de.
Tarlanın adı yok mu? Hangi taraftan geliyorsun? Tarlanın adını bir.
Şey, yazı tarafından.
Yazı tarafından.
Bu yanı mezarlık biraz görünüyor karşılar.
He. He.
O yanı ferk. Bir sene, bir sene nadasa kalır, bir sene tohum ekeriz.
İki çeşit mi arazi ismi var? He.
Onu kaldırırız, bu yanını, bu yanını kaldırırız, o yanını.
Ee, evet. Peki ne ekiyorsunuz, ne biçiyorsunuz? Bir anlat bakayım.
Valla burada arpa, buğda, yulaf, nohut, pancar bunlar ekilir.
He. Pancar. Evet. Peki bu sene ırgatlık nasıl geçti?
Valla
Tarladan bir şey elde edebildin mi?
bu sene hep zarar ettik.
Zarar ettin.
Niye?
Niye?
Vallahi icarları cebimizden verdik.
Niye?
Kurtarmadı.
Kurtarmadı.
Yağmurun az olduğu için verim az oldu.
Ee, bire kaç verdi?
Vallahi aşağı yukarı sekiz, on demeyeyim yani. sekiz, on.
Değil mi? bire sekiz on arasında.
Evet. Irmak kenarları sularsan oralar biraz fazla.
He.
Onda var pancar eken köyde çok.
Pancar eken de var mı?
on kişi çıkar bizim köyde.
He, on kişi.
Ha.
Kendini şöyle bir tanıt bakayım abim. Adın ne? Soyadın ne?
Ben Keklicek köyünden Süleymanoğlu Ömer Doğan. Birinci ayın biri bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. yetmiş, yetmiş yaşındayım.
He. yetmişte göstermiyorsun. Her yetmiş deyip de millet şey yapma ya.
Gerçek yetmiş yaşındayım. Vallahi yetmiş yaşındayım. Şaka değil.
yetmiş yaşında göstermiyorsun da kaç kardeşsin?
Abi, abi, babam, babam yedi yaşındayken vefat etti.
Ana baba hayatta mı? Çoluk çocuk, tavuk çocuk var mı? Anlat bakayım. Sen yedi yaşındayken baban vefat etti.
Annem de kocaya gitti. Biz üç kardeş kaldık.
He. He.
İkisi Avrupa'ya gitti Danimarka'ya. Ben burada kaldım.
Senin şimdi iki kardeşin Danimarka'da mı?
Yok, teki Danimarka'da.
Teki.
O da burada izinde.
He.
Ee, biri vefat etti sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin.
Ee, amin, amin, amin.
Mekanı cennet olsun.
O bir kardeşimin de bir oğlu vardı. yetmiş bir doğumlu. O da tek bir oğlan, o da vefat etti.
Hmm.
Bir kardeşimle ben varım işte burada. Gelinler var, çocuklar var.
Kaç tane çocuk, kaç tane?
Vallahi benim iki oğlan, iki kız var.
He.
Hep gittiler, kimse kalmadı.
Değil mi? İki oğlan iki kız var. Oğlanlar nerede? Kızlar nerede?
Kızın biriyle oğlanın biri Danimarka'da, yurt dışında.
He.
Ee, büyük oğlan Kayseri'de İstikbal'da güvenlik görevlisi, yirmi iki senedir orada çalışır.
Güzel. Hoş bulduk hala, gelin şöyle dizilin şuraya gelin, kamera sizi de çeksin gelin.
Gelin kız, gelin gelin. At şöyle alayım, güneş düşüyor. Atı var, arabası var.
Ya. Hadi o zaman ha, o zaman gölgeye gidelim de.
Gel he gölge, bunlar da beraber araba var.
Gelin hala siz de şöyle dizilin yanına durun bari, kamera çeksin bak Avrupa'dan izleyecekler.
Gel.
Sen Ömer abimi çek, onu Almanya'dakiler izlesin Avrupa.
Niye seni dizlersin de şevim ayıp gel.
Lemi senin kimin kimsen yok mu? Vardır, gel sen de bir selam gönder şöyle.
Var var. Türkiye'de hepsinin var burada. Hepsinin Almancısı var.
Annem geliyor.
He.
O da gelsin, sen de gel.
Tamam, annesi gelir.
Mükremin nerede?
Arkada geliyor.
Şöyle çocuklara bir selam gönder amca.
Valla oğlanlar var on dört tane.
Torun var mı torun? on dört tane.
Valla on dört tane torunum var.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
İsimlerini söyle şöyle bir selam gönder onlara.
Torunlarım mı?
He torunlarım bak dedem diyecek şimdi benim ismimi unutacak.
Valla en büyük torunum,
Birini bir unutursan var ya.
Unuttu unuttu şimdi sayamaz.
yok unutmam.
He.
En büyük torunum,
Hadi küçükten büyüğe doğru say bakayım.
en büyük torunum Peri. Selam eder gözlerinden öperim.
Niye en büyükten başlıyorsun? En küçükten yukarıya doğru çık bakayım.
Öyle de kadar küçükten başlayan.
He.
Aha geldi. <laughs> En küçükten başlarsak en küçüğüm Arda.
He.
Kayseri'de.
Evet.
Lisede okuyor. Onun büyüğü kız, o da lisede.
He.
En büyük abileri Antalya'da uçak bölümünde şey diyor.
He.
Ee,
Niye büyükten başlamadı da küçükten yukarı gidiyor?
bu küçükten yukarıya dedim. <laughs> Onun için.
Küçükten yukarıya doğru çıksın diye ben söyledim.
Şimdi, he, ondan sonra o uçak bölümünde.
Ben şaşırsın diye zaten küçükten yukarıya doğru dedim.
Yo, ona şaşırmam. Ona bir ev tuttuk orada. İki arkadaşlar.
He. Hmm.
Ee, staj görüyorlar yani uçak bölümünde.
Güzel güzel.
Yok.
He?
Almanya. Görürler. Ama
Tabi tabi Almanya, Fransa, dünyanın her tarafından görürler amca.
öte oğlum Danimarka'da yirmi yıldır. Onun iş yeri var.
Evet.
Temizlik şirketi var.
Çok güzel.
Onun iki oğlu, iki kızı bir oğlu var.
Evet.
Otur gel işte.
Kızım da orada. Onun da
Evet.
Şurada sandalye ver.
bir kızı, üç oğlu. Bir otur Kara abi. Bir oğlan, üç kız var.
Hı.
Çalışırlar kendi halince. Sene dizine gelirler bir sefer.
Evet.
Bir ay kırk gün durur.
Şimdi bu amcam senin neyin oluyor?
Bu amcam benim, e, bu amcanın kardeşinin kızı bende. Kaynım olur. Aşağı, aşağı yukarı.
Kaynın mı olur? Şimdi mikrofonun birini de bu amcama vereceğim.
Ver. Ver o abi.
Tamam mı? Ha, ben seni şimdi konuşturdum.
Al kalemini. Tamam.
Sen de şimdi bu amcayı konuşturacaksın.
Olur.
Hadi bakayım. Ne soracaksın, ne konuşturacaksın bir görek bakayım hadi.
Konuşturayım.
Sandalye versin. Dur, dur sandalye versin.
Anlat bakayım.
Aziz Allah seni.
Alır o, bizi alır.
Onu da alır mı?
Hala sen şunu sor kardeşim.
Ver bakayım. Sor bakayım amcama.
Vallahi bu benim kaynım olur. Kara abi nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
Allah iyiliğini versin. Oğlan, kız, torun ne var?
Ben de
Dolu, dolu, dolu.
Gördün mü?
En küçüğü,
Almanya'da kalıyor. Emekli kendisi.
en küçüğü şey, Zeynel, en, onun büyüğü e, Tuğrul.
Gel Emrah. Asas konuşacak adam geliyor.
Her şey var. Ha, burada da var bir torunum benim.
Ha, şu, şu gelen de torunu.
He. Güzel.
Ha, ha, şurada gelen bacanağım gel buraya.
Çok güzel.
Geliyor. Gel Şükrü emmi. Ailece seni çekecekler gel.
Bu benim baldızım oluşu.
He.
O, oğla,
Gel ya gel, kaptı kaçıcı yok gel. S- seni demiş buraya gelmiş adamlar.
o, onun oğlu da benim torunu aldı.
Vallahi böyle bizim köyümüz yüz otuz hane, yüz hanesi Almanca hemen hemen.
yüz otuz tane, yüz tanesi gurbette.
Hemen hemen Almanca. Her evden bir kişi var ya.
Evet.
Benim var, Cengiz var, Kenan var,
Gel Şükrü emmi otur.
Güzel.
hep Almanya'dalar.
Çok güzel.
Bu evin sahibi bu adam, terlikli Şükrü Öztürk.
Çok güzel. Hoş bulduk amcam. Nasılsın? İyisin inşallah.
Yok iyi değil.
Niye gidersin ya?
Yok, bacaklarım ağrıyor, yürüyemiyorum, belim ağrıyor.
Hasta hasta ameliyat oldu kaç sefer.
Sağlık önemli.
Rahatsız.
Bu yaştan sonra sağlık çok önemli.
Canım olabilir, olabilir.
Ya.
Ya.
Benim de bacaklarım ağrıyordu, gezdirdi sağ, sağ olsun.
Sen doksan yaşında varsın ya.
Ne doksan ula? yüz sekiz. <laughs>
Yoo, yüz sekiz yoksun da doksan varsın, seksen.
yüz seksen yaşındayım ben.
Olabilir.
Geceyi de sayarsın, yani şey, gündüzü sayılır, geceyi sayan yok.
Değil mi?
Bundan bu bacanak.
He.
Öz bacanaklar. Şu baştaki duran gelin kız
Zaten anla.
He.
bunun torunu.
He.
Bu şapkalı emminin. <laughs>
He.
onun torunu bunun gelini.
Benim torunum onun gelini.
He. Bunun gelini, bunun torunu.
Sandalye aldı otursana sandalye, sandalye.
Evet.
Sandalye ver.
Belki televizyonda görürler Almanya'da.
Onlar bir de su alayım bir zahmet.
Almanya, yurt dışı her taraf görür amca.
Soğuk su soğuk.
Allah razı olsun.
Herkes görür.
Durun hele şimdi ne içersiniz kardeşim?
Şimdi
Çay, kahve, yemek, ayran ne istersen.
sağ ol, hiç zahmet etmeyin.
Yok zahmet olmaz.
Daha gideceğimiz yerler var.
Ay, ayran içerik
Yok yok olmaz olmaz.
Şimdi kahve ne?
canım. Ayran içerik diyor.
Aceleyle olursa olur he.
He.
Niye olmasın?
Kahve mi içersiniz, ayran mı içersiniz?
Hangisi kolayına geliyorsa, madem içinden ikram etmek geldi, hangisini istiyorsun?
Çay, çay için, yemek yiyin bak Allah aşkına vallahi.
Yok yok, o kadar zamanımız yok.
Arzunuz, arzunuz varsa,
Bunların ekmeği bol.
Değil mi?
Bizim köyümüzün yani bunlarla hepimizin ekmeği bol Allah.
Şeyin, Marzan'ın oğlunun evine gideceklermiş bunlar.
arzunuz varsa çekinme.
He.
Canın
Bizim orada, onlar bizim orada.
Orada ekmek ediyorlarmış.
ekmek gidiyorlarmış. O.
O Hacı, Hacı'yla orada diyorlar. Cema, Yusuf'un Cemalettin tohum ekiyor bizim oradalar.
Şey, ayran yapın.
Ha.
Ya kahve ya
He.
Senin evde mi diyorlar ekmeği?
ayran.
Yok Hacı'yla orada diyorlar.
Berna ya ayran yapın ya kahve yapın.
Bedretgil'in.
Ha.
Sana da sandalye vereyim mi?
Tamam, oraya giderik, orada bir çekerik şöyle bir ne, nasıl yapıyorlar ekmeği bir tarifini verir ha, bizi götürür bu.
Aa bu hacımın götürün siz oraya.
Bedrettin taş orada değil mi la?
He.
Hacının evi.
Bedrettin evi de ya da da da.
Ha, tamam. Yani oradalar değil mi?
He oradalar.
Oo, götürdük lan, gezdiririm sizi.
Götür onların ekmeklerini de bir çek.
Güzel güzel.
Getir şöyle getir. Bizim köyümüz misafir sever.
Evet.
Aç suyunu al da ayran getir.
Ver şefim ver.
Güzel.
Şimdi şu adama da sorun, oğlunu, kızını, gelinini, torununu.
on yedi tonunda benim var.
on yedi tane torun var.
on yedi tonu.
Nerede torunlar, nerede?
Hep Almanya'dalar.
Ev Almanya'da.
Onlara bir selam gönder. Hadi isimlerini söyle şöyle. Torunlara bir selam gönder.
Göndereyim. Kenan'a selam, Berkan'a selam.
Ağzından ışık at da görsünler bari. <laughs>
Kızım, kızıma selam. Buğa'ma selam. Musu'ya, Kenan, <clears throat> Cihan'a selam. Canan'a selam. Hepsine selam.
Bütün yakınlarına, torunlarına selam.
Yakınlarına, komşulara.
Antalya'ya niye salmıyorsun oradaki oğlanı?
İyi?
Antalya'ya niye salmıyorsun?
Antalya'da bir hayırsız var, ona da selam.
<laughs> Niye hayırsız ya?
Evet. Şu mikrofonu da şu amcama verek.
Al Şükran ben.
Tut bakayım amca. Eskiden bu köyde kimlerin odaları vardı bir anlatın bakayım. Siz
Aa bu bilir,
Bizim, bizim odamız.
çocuğuken
bu bilir bu.
Önce bizim odamız vardı.
Mahmut'la Öztürk'ün vardı.
Desene bizim de vardı.
İndir ağzını indir.
Tatlı Öztürk'ün vardı. Alınbaşı'nın vardı. Hepsinin vardı. Tahsin Emin vardı. Hepsi vardı. Şimdi eski muhtarın evi de şurada.
Tatlemin vardı de.
Tatlı Emin vardı.
Bizim odamız vardı, millet oraya toplandı.
Abbas Ağa vardı derlerdi. Benim emmim olur. Babamın emmisi. Çok yani.
başka kimlerin odası vardı?
Başka Hatem Ağa'nın vardı odası.
Çavuşgül'ün Ali'nin,
Çavuşgel Ali'nin vardı.
Tatlının Veli'nin.
Vardı ya, açırın hep var.
Tatlının, Veli'nin, Aşır'ın da.
İleri gelen kişilerin hepsinin vardı ya.
Değil mi?
Esas, esas mesela misafir olan adam Tatlı, Mahmud Usta, Alimbaşı bunlar misafir severlerdi.
Kaç tane oda vardı? Değil mi?
He, bunlara çok gelirlerdi.
Ee, misafirperver insanlardı onlar.
Kurunun, kurunun, kuru derlerdi, bunun dedesi onun vardı.
Evet.
Hayattalar mı onlar?
Öldüler. Benim babam.
Hiç, hiç kimse kalmaz.
Bu köyde su yoktu. Su getirdi taşı dağdan.
He, He.
Kaçak
Ondan sonra muhtar gene sonradan gene su getirdi yayladan. Çok işler oldu, çok şükür.
He. Baban vefat etti mi?
Ahmet Duran Öz.
O öldü, çok oldu. Se
Peki sen öldüğünde baban kaç yaşındaydı?
Babam seksen ikide öldü.
Yanlıştırıyor seni. Sen öldüğünde diyor bak. Seni şaşır diyor bu.
<laughs>
<laughs>
Babam seksen ikide öldü.
Anlamadı, anlamadı.
Anlamadım.
İhtiyar adam ya.
He. Evet, şöyle seni tanıyanlara, bu köylülere, gurbettekilere bir selam gönder. Yine bu amcam neyin oluyordu senin?
Bu bacanağım olur, öz bacanağım.
Geç de ver, geç de ver. Arkadaşa ver git.
Bacanağın oluyor.
Bacanağım olur bu.
Peki sen onun düğününde mi oynadın, o senin düğününde mi oynadı?
Olay, o da oynadı, ben de oynadım.
Değil mi?
<laughs> Ya işte.
Ne oynardınız?
Bekle, dinle.
Davuluna zurnayla halay mi çekerdiniz?
Ha, halay çekerdik, halay çekerdik.
Tamam geç hala, sıkıntı yok.
Ayran da çeksinler ver.
Halay çekerdik.
Al enişte ayran iç.
Hadi bakayım. Buyur amca.
Bismillahirrahmanirrahim.
Keşke bir şeyler
Ben içmiyorum.
Şu arkadaşlara ver.
yapsaydık da öyle çekseydin. Şöyle ekmek yaparken, pekmez kaynatırken, bulgur çekerken.
Burada ne tür halaylar çekiyorsunuz?
Oo. Burada
Gerçi senden geç
Sivas alayı.
bizden geçti de şu kızlarımız eline mendil alır, sekiz on tanesi dolanır döker.
tellağım sen. En son ne zaman halay çektin? Değil mi?
<laughs>
He.
Ne sekiz onda nesi ya?
Sivas alayı desen enişte.
Kızlar eline hale, şey, mendil alıyor dolanıyorlar böyle değil mi?
Öyle, he, davul çalar, zurna çalar.
Ne halay çekiyorlar? Halayın adı yok mu?
Var. Su, Sivas alayı.
Söyle bakayım isimlerini. Sivas halayı.
He.
Sivas alayı ağırlama.
Ağırlama.
Ha, onlar.
Ağırlama bizim Yozgat'ta da olur ha.
Olur olur, orada da var.
Yozgatlı mısın?
Tabi tabi Yozgatlı.
Benim gelinim de Yozgatlı.
Neresinden?
İçinden, merkez.
He doğrudur.
Benim bir gelinim var, yeni evlendik.
Ben Sorgundanım.
Benim oğlum orada
He.
O da Tokat'ın Elbağ'dan.
polis idi, orada tanıştı, orada evlendi.
He, Tokat Erbaa'da.
He.
Adam ha verdin mi?
Yozgat'ın içinden misin?
Sorgun.
Hı.
Ama sordun oradan geçiyor zaten.
Amcamı biraz konuştur bakayım.
Bacana konuş.
Bacanağımı bir konuştur bakayım.
Nasılsın, iyi misin?
Sesi güzel yok mu aranızda bir türkü söylesene şöyle.
İyi sağ olun. Yok yok kimse.
Vallahi. Ya senin bacanağın neşesi yok.
Kim bilecek burada?
Rahatsız mı ne herhalde?
Konuşsana, konuşacak adam.
Hasta
Dizleri ağrıyor, dizler. Benim de dizim ağrıyor da.
Bacağım
Değil mi?
hasta hasta.
ağrıyor, belim ağrıyor, belim ağrıyor.
He? Bel fıtığı mı var?
Bellerim bak, bel fıtığı var.
Kaç yıldır çekiyorsun?
İki üç yıl oldu, üç yıl oldu.
iki üç yıl. Yeni mi başladı? Önce sol bacağına mı vurmaya başladı, sağa mı?
Sağda, solda bir şey yok.
He.
Yozgat'ta bunun şeyi var, bu beli e, yapan bir adam varmış ya.
He.
Ha,
Şeyde, Yerköy'de.
Bel fıtığı bende de var. beş altı senedir hiçbir şey de yaptırmadım.
sağ bacağımda, kolumda hiçbir şey yok. Sol taraf.
He, seninki sağa vuruyor. Benimki soldan başladıydı.
Benimki de sola vurdu.
Değil mi?
He.
He. Evet, hemen yanındaki halam
Eşi.
Eşi bunun. Benim baldız.
Mikrofonu ver halama da şöyle çocuklara, torunlara bir selam göndersin.
Allah'ın çocukları nerede?
Hepsine, hepsine, gurbettelere, bacılarıma, yeğenlerime, dünürlerime, hepsine selam ediyorum. Oğluma, gelinime, Kayseri'de polis oğlum var, hemşire gelinim var, torunlarım var. Torunumun biri Down sendromlu, çok iyi ama çok sevimli, okula gidiyor. Çok şükür. Hepsine selam ediyorum. Ne diyeyim?
Tamam, teşekkür ederiz.
Allah hepsinden razı olsun. Hepsinden memnunum.
Ablam da bir selam göndersin.
Annem gönderdi, yeterli.
Tamam mı? Yeterli o zaman. Tamam.
Ayran içerseniz ayran var.
Teşekkür ederim ablacığım. Sağ ol. Yeterli.
Size hoş geldiniz, sefa
Geçmişlerinizin canına değsin.
Sizin de ayaklarına sağlık abi, buraya geldiniz.
geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sizin de
Tamam.
Sağ olun.
ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Çok
Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, beldelerinde, kasabalarında, köylerinde, hatta büyük şehir olan illerin mahallelerinde köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün yine Sivas'tayız. Sivas'ın Gemerek ilçesine bağlı İnkışla köyündeyiz. İnkışla köyünün ikinci tanıtım çekimi için bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye biz sponsor diyoruz. Evet, bize İnkışla köyünden bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Bu arada köy tanıtım ücretini merak eden izleyicilerimiz var. Onları da bilgilendirelim. Köy tanıtım ücreti bin T L'dir arkadaşlar. Evet, bin T L. Benim de köyüme bin T L feda olsun diyecek bir baba yiğit. Evet, bize İnkışla'dan bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan ulaşarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir. Köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bu videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bu köyden en kısa zamanda bir baba yiğit arıyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Çepni kasabasına hoş geldiniz. R T V altmış altı Yozgat T V'nin hazırlayıp sunduğu Adım Adım Türkiye programında köy tanıtımları, kasaba, belde tanıtımlarımız devam ediyor.
Bugün yine neredeyiz? Çepni kasabasındayız. Çepni kasabasının önümüzdeki günlerde bir tanıtım programı hazırlayacağız. Bunun için de bize Çepni kasabasından bir baba yiğit lazım. Baba yiğit dediğimiz kimdi? Bu kasabanın tanıtım ücretini karşılayan kişiye biz sponsor diyoruz. Bu arada tanıtım ücretini merak eden izleyicilerimiz varsa bu kasabanın tanıtım ücreti bin T L. Evet, benim kasabama, benim memleketime bin T L feda olsun diyecek bir baba yiğit yok mu Çepni kasabasında? Ben inanıyorum bir değil en az on tane baba yiğit çıkacak bu ikinci tanıtım çekimi fragmanımızda. Daha önce de bir fragman çekmiştik lakin birinci tanıtım fragman çekimimizde henüz bir talep olmadı. Biz de biraz tereddüt içindeydik. Acaba köy mü kasaba mı diye biraz önce şuradan bir amcaya sorduk. Dedi burası kasaba. Evet, bize Çepni kasabasının birinci tanıtım çekimi için bir baba yiğit lazım. Ekrandaki WhatsApp numaramızdan yazarak ya da arayarak bizlere ulaşıp Çepni kasabasının tanıtımına sponsor olabilir, tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Keklicek Köyü'nün üçüncü tanıtım programı için bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye baba yiğit denir. Ekrandaki WhatsApp'tan yazarak ya da arayarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.